altı sekiz Ekim olaylarında insanımızı sokağa çağıranlar ile çukur eylemlerinde belediyenin kepçesini, kamyonunu teröristlerin emrine verenler aynıdır. DAEŞ saldırısı bahanesiyle başlatılan sokak terörü otuz dokuz insanımızın hayatına mal olurken çukur terörüne otuz altı sivil vatandaşımızı hatırlayın kurban verdik. Yine bu kalleş saldırılarda asker, polis, güvenlik korucusu iki yüz yetmiş sekiz emniyet görevlimiz şehit düştü. Terör örgütü sadece cana ve mala kastetmedi. Aynı zamanda bölgedeki Kürt kardeşlerimizin inancına, mahremiyetine de el uzattı. Yıkılanı yapar, yakılanı onarır, kırılanı, döküleni yeniden yerine koyarsınız. Terörün yol açtığı maddi zararı bir şekilde tazmin edersiniz. Fakat katillerden ve azmettiricilerinden hesap sormazsanız vicdanlarda kanayan yaraları asla iyileştiremezsiniz. Unutulmamalıdır ki cezasız kalan her suç faili daha da azgınlaştırır. Hesap sorulmayan her cürüm yeni zulümlere davetiye çıkarır. Yargımız nasıl FETÖ'cü alçaklardan on beş Temmuz'un hesabını soruyorsa, bölücü örgütün uzantılarından da altı sekiz Ekim olayları ve çukur eylemlerinin hesabını hukuk önünde soruyor. Biz ülkemize bir daha böyle bir utancı, milletimize böyle bir acıyı yaşatmamakta kararlıyız.